Einstein bir gün Japonya'ya gitmişti. Orada bir otelde kalıyordu. Kat görevlisine bahşiş vermek istedi. Ancak Japonlarda bahşiş kültürü yoktur. Bahşiş vermeyi bazen hakaret gibi kabul ederler. Emekçi de bu işimin parçası, ben maaşımı alıyorum dedi. Bahşişi kabul etmedi. Einstein bunu bilmiyordu. O gün de Nobel aldığını öğrenmişti ve çok mutluydu. Görevliye sevincini paylaşmak istiyorum dedi. Bahşişi kabul etmiyorsunuz ama müsaade ederseniz size bir hatıra vereyim. Otel odasındaki kağıt kalemi aldı, bir not yazdı. Albert Einstein diye imzaladı. Japon emekçi bunu memnuniyetle kabul etti ve bu notu ömrünün sonuna kadar sakladı. Öldükten sonra torunu açık arttırmaya çıkardı ve o notu iki bin on yedi yılında bir milyon altı yüz bin dolara sattı. Einstein, Tokyo Imperial Oteli'nin antetli kağıdına şu cümleyi yazmıştı. Mütevazı bir hayat, şuursuz başarı peşinde koşulan huzursuz bir hayata göre daha fazla mutluluk verir. Tekrar edeyim, mütevazı bir hayat, şuursuz başarı peşinde koşulan huzursuz bir hayata göre daha fazla mutluluk verir. Bu cümleyi gerçekten anlamanın ederi bir milyon altı yüz bin dolardan çok daha yüksektir. Çünkü mutluluk pazarda veya Amazon'da satılmıyor. Belki en iyi yatağı alabiliyorsunuz ama huzurlu bir uykuyu satın alamıyorsunuz. Belki en pahalı evi alabiliyorsunuz ama mutlu bir yuvayı alamıyorsunuz. Mark Twain'in dediği gibi iyi arkadaşlar, iyi kitaplar ve başını yastığa koyunca uyuyabilen rahat bir vicdan. İşte ideal hayat.